İstanbul Havalimanı'na ulaşımı kolaylaştıran metro hattıyla alakalı olarak önemli gelişmeler hakkında bilgi veren Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı A Y G M Genel Müdürü Doktor Yalçın Eyigün, Kasım ayı itibariyle Kağıthane'den havalimanına ilk test sürüşünü yapmayı planlıyoruz. Emniyet güvenlik testlerinin sonucuna göre de Mart veya Nisan gibi iki bin yirmi iki yılı ilk çeyreğinde açılışa gitmeyi düşünüyoruz dedi. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı A Y G M Genel Müdürü Doktor Yalçın Eyigün, Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattının açılışına dair tarih verdi. Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattının Kasım ayında test sürüşünü gerçekleştireceklerini söyleyen Eyigün, test sürüşünün sonucuna göre Mart veya Nisan ayının ilk çeyreğinde açılış yapmayı planladıklarını söyledi. Öte yandan Eyigün, Sabiha Gökçen metrosunun inşaat faaliyetlerinin yüzde doksanı geçtiğini belirtti. Metro çalışmaları hakkında bilgi veren Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı A Y G M Genel Müdürü Doktor Yalçın Eyigün, İstanbul'da Ulaştırma Bakanlığı'nın aynı anda en çok metro yaptığı bir dönemi yaşıyoruz. Şu an bir havalimanına ulaşımı sağlayacak. Dünyanın en uzun metro çalışması, yani altmış dokuz kilometrelik Gayrettepe Havalimanı Halkalı metro faaliyeti devam ediyor. Çok iyi bir yerdeyiz. Kasım ayı itibariyle Kağıthane'den havalimanına ilk test sürüşünü yapmayı planlıyoruz. Emniyet güvenlik testlerinin sonucuna göre de Mart veya Nisan ayının ilk çeyreğinde açılışa gitmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda Sabiha Gökçen metrosunun inşaat faaliyetlerini de son noktaya getirdik. yüzde doksanı geçtik. O da yine iki bin yirmi ikinin ilk yarısında açılabilir. Bakırköy Kirazlı metrosu devam ediyor ifadelerini kullandı.